Sevgili kardeşlerim, şimdi anlatacağım kıssa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanından çok seneler önce geçer. Bir padişahın ve bir gencin hikayesi. Sevgili dostlarım, ibret alacağımızı ümit ettiğim bu hatıraya geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi olay peygamberimizden çok önceleri geçiyor. Zamanın birinde insanların kendisine taptığı bir padişah ve o padişahın da bir sihirbazı vardı. Sihirbaz bir gün, padişahım dedi, artık ben iyice ihtiyarladım. Bana bir genç verseniz yanıma da bu sihirleri ona da öğretsem. Padişah ona bir genç bulur ve yollar. Gencin eviyle sihirbazın evi arasında bir rahip yaşamaktadır. Genç zamanla böyle gel zaman git zaman rahibe de uğramaya başlar. Sohbet ederler. Rahibin anlattığı şeyleri dinler. Rahibin anlattıkları gencin çok hoşuna gider ve güzel bir arkadaşlık kurarlar. Bir zaman sonra genç rahibin dinine girer. Onunla beraber olduğu müddetçe zamanın nasıl geçtiğini anlamaz ve dolayısıyla hep geç kalmaya başlar. Sihirbaz da kızar. Kızmakla da kalmaz, bazen onu dövmeye de başlar. Genç durumu sonunda rahibe iletir. Rahip der ki sihirbazdan korktuğunda evimizdekiler alıkoydu dersin. Ailenden çekindiğin zaman sihirbaz bırakmadı dersin. <laughs> Bu hal üzere epeyce bir zaman gider gelir genç. Bir gün önünü yırtıcı bir hayvan keser ve kendi kendine sihirbaz mı daha üstün yoksa rahip mi, işte bugün öğreneceğim der. Bir taş alır ve ey Allah'ım, ihtiyarın işi sana sihirbazın işinden sevimli ise şu hayvanı öldür der. Taşı atar, vahşi hayvan ölür. Genç durumu olduğu gibi rahibe anlatır. Rahip der ki bugün sen benden üstün haldesin. Eğer bir belaya uğrarsan benim ismimi söyleme.
Bir zaman sonra delikanlı birçok hastalığa şifa verir hale gelir. Öyle ki körlerin gözünü açar, padişahın kör bir arkadaşı da bunu duyar ve birçok hediye ile beraber gencin yanına gelir. Der ki gözlerimi açarsan bu hediyelerin hepsi senindir. Delikanlı, ben kimseye şifa veremem. Şifayı ancak Allah verir. Eğer Allah'a iman edersen Allah'a dua ederim, o da sana şifa verir. Hasta derhal iman eder, gözleri açılır. O sevinçle hemen padişahın yanına gider. Padişah ona sorar. Gözlerinin görmesini kim sağladı? Rabbim der adam. Padişah, senin benden başka Rabbin mi var deyince, benim Rabbim de senin Rabbin de Allah'tır der. Hükümdar kızar, işin aslını öğrenen delikanlının ismini alana kadar işkence ettirir. Genç hemen huzura getirilir. Padişah, sihrin körleri bile iyileştirecek seviyeye ulaşmış. Herkese şifa veriyormuşsun. Ben hiçbir derde şifa veremem dedi. Şifayı ancak Allah verir dedi. Padişah delikanlıya da rahibin ismini verinceye kadar işkence etti. Rahip huzura getirildi. Padişah dedi ki ona, dininden dön dedi. Rahip bu teklifi reddetti. Ve rahibin derhal başı kesildi. Delikanlıyı getirdiler. Ona da dininden dön diye teklifte bulundu. Bana tapacaksın dedi. Bana tapınacaksın dedi. Delikanlı reddedince padişah onu yakın adamlarına vererek onu dedi falan dağa götürün. Dağın tepesine bırakın, çıkarın dedi tepeye. Dininden dönerse serbest bırakın. Yok eğer dönmezse oradan aşağı atın dedi. Yola giderler. Uzun ve yorucu bir günün sonunda dağın tepesine ulaşırlar. Genç, Allah'ım dedi, nasıl dilersen beni onlara karşı sen koru diye dua etti. Birden dağ sarsılmaya başladı. Delikanlının dışında hepsi yuvarlandı gitti. Delikanlı döndü padişaha geldi. Hükümdar sordu. Senle beraber giden adamlarıma ne oldu dedi. Allah beni onlara karşı korudu dedi genç.
Padişah bu sefer onu başka bir gruba teslim etti. Bunu bir gemiye bindirin, denizin ortasına getirin, ayağına taş bağlayın, dininden dönerse serbest bırakın. Yok eğer dönmezse denize atın dedi. Genç, Allah'ım dedi, nasıl dilersen beni onlara karşı sen koru diye dua etti. Gemi onlarla beraber alt üst oldu. Delikanlının dışında hepsi boğuldu. Delikanlı döndü geldi. Padişah, senle beraber gidenlere ne oldu dedi. Allah beni onlara karşı korudu dedi genç. Sana emrettiğimi yapmadıkça beni öldüremezsin dedi. Nedir o dedi padişah. <coughs> Halkı geniş bir meydana toplayacaksın. Beni de hurma dalına asacaksın. Sonra ok torbamdan bir ok al, yayın tam ortasına yerleştir. Daha sonra bağırarak delikanlının Rabbi olan Allah'ın adıyla de, sonra at dedi. Sen ancak beni böyle yaptığın takdirde öldürebilirsin. Halk meydana toplanır, denildiği şekilde yapılır, ok atılır, delikanlı ruhunu teslim eder. Bütün bunlara şahit olan halk, delikanlının Rabbine iman ettik derler. Padişahın adamları gelerek çekindiğin oldu, halk iman etti deyince padişah dedi ki hemen hendekler açın, içinde ateşler yakın, kim dininden dönmezse ateşe atın dedi. Emir yerine getirilir. Sonunda kucağında çocuğuyla bir kadın gelir. Ateşe düşmemek için bir an durur, sendeler, kucağındaki çocuk dile gelir. Ey anacım, sabret der. Çünkü sen hak din üzeresin der. Ve kardeşlerim, çocuğun konuşmasıyla beraber kadın da kendisini hendeye atıverir. Allah'ın adıyla olunca olmazlar olur hocam. Allah'a sığınırsak kilitli kapılar açır. Belki bu dünyada evet canından oldun ama ölüm bir şekilde bir yerde gelecek zaten. Hubeypler asr-ı saadette, o sahabiler Onlar şehit edilmedi mi? Onlar idam edilmedi mi? Onlar canından geçmedi mi? Geçti. Çünkü onlara dinlerinden geçmesini istemişlerdi. Ama onlar dininden geçmedi, Rabbine yöneldi, Rabbinden vazgeçmedi. Çünkü onlar Allah yolunda can vermenin ne kadar kıymetli olduğunu da biliyorlardı.